Farabi 872-950 tarihleri arasında yaşadı. Felsefe, mantık, astronomi, müzik alanlarında çok sayıda eser kaleme aldı, ancak bunların çok az kısmı günümüze ulaştı. Felsefe alanındaki çalışmalarıyla birinci öğretmen kabul edilen ilk çağ filozofu Aristo'dan sonra ikinci öğretmen olarak tanındı. Farabi Aristo'nun temel eserlerinin birçoğunu Arapçaya yeniden çevirmiş, bu eserlerin daha iyi anlaşılabilmesini sağlayan şiirler yazmıştır. Farabi ayrıca ses dalgalarıyla ilgili deneyler yaparak ve müzik aletlerinin yapımı için kurallar belirlemiştir.
Piri Reis 1465-1553 tarihleri arasında yaşadı. Osmanlı Devleti'nin donanma komutanlarından olup coğrafi alanında önemli eserler verdi. Kitab-ı Bahriye, Denizcilik Kitabı adlı eserinde Akdeniz limanlarını tanıttı. Piri Reis'in bir bölümü günümüze ulaşmış dünya haritası, Amerika kıtasının doğu kıyılarını gösteren en eski haritadır. Bu harita, sınırları sonraki yıllarda çizilen birçok haritadan daha doğru olarak göstermektedir.
El-Hazini 1077 ila 1155 tarihleri arasında yaşadı. Büyük Selçuklu Devleti hükümdarı Sultan Sencer'in desteğiyle fizik, kimya, matematik ve astronomi gibi bilim dallarında eserler verdi. Deney ve gözleme büyük önem vererek hassas teraziler, yer çekimi, basınç gibi konularda çalışmalar yaptı. Bütün cisimlerin yerkürenin merkezine doğru bir kuvvetle çekildiğini Newton'dan yüzlerce yıl önce tespit etti. İcat ettiği terazi, metallerin saf olup olmadığını ve özgül ağırlıklarını tespit edebiliyordu.